Verane bir meyhanede yaman aman. Elimde kırık bir kadeh, ağzımda bir damla kan, nefesim her zamanki gibi
Dam rin dam din dam dam rin dam dam rin dam dam la la ri la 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 ram dam rin dam rin dam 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 rin da rin da dam ra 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 ram dam rin dam
içki kokacak. Öldüğüm zaman
ram ram bam ram rin dam rin dam
belki de tabutumu
dam
Vay vay vay.
rin dam rin bam rin dam ram rin dam di dam rin dam rin dam dam rin dam
taşıyanım olmayacak aman aman.
dam ram rin dam rin dam ram bam bam
Kadeh arkadaşlarımdan başka
ram rin dam
görenler serseridir, keş diyecekler.
dam dam ram rin dam
Senin yüzünden içtim, senin yüzünden öldüğümü bilmeyecekler. Gönül hey, aman aman, aman aman, aman aman.
Ayakta alkışlamayana haram zıkkım olsun abi. Ayakta. Ayakta ayakta.
Pınara varmadın mı?
Sinan abi ayakta.
Gül koydum almadın mı?
Almadın mı?
Pınara varmadın mı? Gül koydum almadın mı? Seni zalimin kızı, hiç beni övmedin mi? Yandım yanasım gelir. Seni zalimin kızı, hiç beni görmedin mi? Yandım yanasım gelir. Hey! Oy gelin gelin gelin, eller kınalı gelin. Oy gelin gelin gelin, gözler sürmeli gelin. Hadi Antep yolunda öldürdün beni gelin. Yandım yanasım gelin. Karre kapı yolunda öldürdün beni gelin. Yandım yanasım gelin.